Kızımın haklarını istiyorum. Kanı yerde kalmasın. Kızımın kanı yerde kalmayacak.
Bu videonun başında dinlediğimiz müzik rahmetli Özgecan Aslan anısına yapılmıştı. Hatırlarsanız benzer ve hunharca işlenmiş olan başka bir cinayette rahmetli Münevver Karabulut cinayetiydi. Neredeyse ortalama her gün bir kadının ayrılmış eşi tarafından yüzüne kezzap fırlatılıyor ya da cinayet işleniyor. En son rahmetli olmadan evvel ölmek istemiyorum diyen Emine Bulut ve kızının görüntüleri yüreklerimizi dağladı. Bu cinayetleri söylediğim için insanlığımdan utanıyorum ama bu bataklığa saplandıkça sinekler üremeye ve çoğalmaya devam edecekler. Bu sinekler bazen bir minibüsçü olarak karşımıza gelecek, bazen zengin bir ailenin çocuğu olarak karşımıza gelecek, bazen de ayrılmış bir eş olarak karşımıza gelecek. Kimse kusura bakmasın ama ben bizim bataklığı kurutmak gibi bir derdimizin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü süreç hep aynı. İşlenen vahşi cinayetlerden sonra işte bir iki gün böyle tartışıyoruz, konuşuyoruz, tepki koyuyoruz sosyal medyadan. İşte işin içine biraz da idam koyarsak daha süslü oluyor ve sonunda sineği öldürüp günü kurtarıyoruz. Çok ufak bir azınlık dışında kimse davranışlarımla ben örnek olmalıyım diye ortaya çıkmıyor. Herkes durumdan şikayetçi ama kimse durumu düzeltmek için harekete geçmiyor. Peygamberi ey inananlar, insanlar sizin davranışlarınıza bakıp Müslümanlığa özenmedikçe imanınızı gözden geçirin diyen bir dinin temsilcisiyiz. Ama ne kadar Müslümanız? Burası tartışılır. Ülkemizin kurucusu vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır demiş ama ne kadar dürüstüz burası tartışılır. Sokağa baktığımızda ben bu vatanın taşına toprağına ölürüm diyenlerin piknikte mangal yapıp çöplerini bıraktıklarını, profil başlıklarında canım feda ya Resulullah diye yazanların yorumlarına baktığınızda sinkaflı ağır küfürler ettiğini, iyilik yapanların enayi, kandıranların uyanık olarak adlandırıldığı, anlık hazların ve kötülüğün özendirildiği bir toplum düzeni yaşıyoruz. Sosyal medya profillerimizde bile iyi görünmeyi tercih ediyoruz. Örnek olmayı değil. Samimiymişiz gibi yapıyoruz ama samimi değiliz. Mış gibi yaşamların peşine koştukça özümüzden uzaklaşıyoruz ve egomuzun hapishanesinde yaşıyoruz. Akımlar içinde hayatlar yaşıyoruz. Daha güzel, daha mutlu, daha zengin görünüyoruz ama antidepresan satışları rekorlar kırıyor. Birisi müzik eşliğinde yolu gösteriyor diye biz de hemen aynısını uyguluyoruz. Birisi nargile üflerken akım başlatıyor diye biz de hemen o akımı devam ettirmeye çalışıyoruz. Birisi kahvesini koyuyor ve 40 yıl hatırı var diyor. Hemen Etrafta onu görenler onun gibi yapıyor. Bir başkası da sanki sürekli o sofralardaymış gibi ihtişamlı sofra görüntülerini paylaşıyor. O anda karnı aç olanları düşünmeden. Başkalarına ilham verdiği bir program var ama programdaki herkes aynı şeyi yapıyor. Ben bu saplandığımız bataklığı sadece ve sadece toplumsal gelişme ile kurtarabileceğimizi düşünüyorum. Toplumsal gelişmenin yolunu da bireysel gelişimlerimizi arttırmaktan geçtiğine inanıyorum. Bireysel gelişimlerimiz artarsa dünyayı bizim ve etrafımızdakiler için daha iyi bir yer yapacağımıza eminim. Belki bu zaman dilimi köprüden önceki son çıkış olabilir. Özellikle bu zamandaki anne babalara çok büyük sorumluluklar düşüyor. İbn Haldun'a sormuşlar çocuklarımızı nasıl terbiye edelim diye. O da cevap vermiş. Çocuklarınızı terbiye etmek için bir şey yapmayın. Zira onlar zaten size benzeyeceklerdir. Kendinizi terbiye edin yeter diye. Beni dinleme zahmetinde bulunduğunuz için teşekkür ederim. Eğer aboneliğiniz yoksa kanalıma aboneliğinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.